şey iyi dediğin için.
<laughs> Hayır, cidden kötü durmuyor bu arada.
<laughs> Kandırıyorsun beni. Kandırıyorsun beni. Şu an burada bak tüm kaşımı da çizsem arkadaşlar böyle. Kaşsız da kalsam Damla der yok çok güzel der.
Ben bu arada gerçekten güzelse güzel, kötüyse kötü diyorum.
Ben de vallahi hiçbir şey kötü demedim şu ana kadar. Güneşte vuran açıya geçmişsin tam böyle.
Ya normalde de burada açıyorum ya, bir de güneş vuruyor.
He, o yüzden.
Normalde bak ışıksız daha iyi aslında ya. Ama güneş vuruyor yani, yapacak bir şey yok.
Işık sensin be Damla. Kaçta? dokuzda mı? Tamam arkadaşlar, ben yayından sonra söylerim kaçta açacaksak. Size bir zaten duyurusunu yaparım. Sensiz geçer. Arkadaşlar öyle zaten anlattığım gibi Damla'yla öyle yapacağız yani.
<laughs> Ne yapacakmışız?
Bilmiyorum, Çetin söylesin sana ne yapacağımızı. Onlar daha iyi biliyor. <laughs>
Chat ne dedi size, ne anlattı? Bak güneş gidiyor yavaş yavaş.
Chat'e anlattım bir şeyler.
Chat ne dedi size? Ha, kurs.
Hemen söylüyorlar ya vallahi bak.
Ha.
Hemen geliyorlar sana yazıyorlar bak. Hemen. Ne düşmanım ol gel.
Evet, öyle bir karar aldık.
Ben bu yayından şu an öyle bir pozitif enerji alıyorum ki anlatamam sana ya. Nedense fazla pozitif enerji alıyorum yani. Buraya çok fazla bu enerji. <laughs> Deme Damla. Aha geldi. Parladı gene. <laughs> Bu arada çok güzel vuruyor.
Gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor.
Bir geliyor bir gidiyor. <laughs> Bir geli bir gidi. Bir geli bir gidi. Daha sağ agam. Hadi gel sen de P K atalım. Bir kapışma yapalım. Ama bu saçın var ya şu an baya perfect olmuş yani. O da iyiydi zaten, bu da baya perfect olmuş.
Direkt saçıma hiçbir şey yapmadım. Sadece kulak arkama koydum.
Yapmana gerek yok zaten ekstra bir şey.
Biraz daha uzasın sadece perçem, perçem kestireceğim.
Her türlü iyi yani.
Perçeme dönüştüreceğim.
Perçeme mi dönüştüreceksin?
Hı hı.
Bak gene geldi güneş. <laughs> Ne diyorsunuz ya? Saçım değil mi? Saçım çok güzel olmuş. Evet.
Evet, beğendim.
Hadi D C oynayalım.
Ay teşekkür ederim.
D C oynayalım mı? Biz bu arada akşam herkes yayın açıyor. Kadir açıyor, Musa açıyor, Göktuğ açıyor, Efe açıyor.
Konuştun mu hepsiyle?
Evet, herkes yayın açıyor. Hepimiz yayın yap- yapacağız.
Hey.
Toplu yayın açacağız öyle. Sen de aç istiyorsan.
Açarım ben de ya akşam.
Sen açarsan okey.
Konsere gitmiyorum.
Ne?
<laughs> Konsere gitmiyorum akşam. Açabilirim.
Şükür ya, şükür artık bizlesin yani. Akşam burada bizlesin yani. Arkadaşlar bugün bırakmıyor bizi. Damla ile konsere gidiyormuşuz arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar e, Furkan'la da konsere gidiyoruz. Akşam kaçta?
Kayra, Kayra açabilirse.
dokuzda açarız herhalde.
Akşam on gibi yaparız herhalde ya. Onlar öyle bir şey diyordu çünkü.
on ya da dokuz ya. Haber veririz.
Tamam, sen kaç diyorsan o olsun.
Bu arada abimin son videosuna gidin. Çok güzel bir video çektik. <laughs> Herkes gidip bak.
Bunu hayır, bunu bunu abinin demesi gerekiyordu.
Hayır, abimle çektik ya, çok güzel bir video oldu. Gidip bak.
Tamam, bunu o demesi lazımdı işte. O deyince çok iyi oluyor. <laughs>
Herkes gidip baksın. Teşekkür ederim.
Nerede? Orada mı?
Hı hı.
He. Ne çektiniz ya?
Abime maske yapıyorum.
Allah Allah. Vay.
O da bana yapıyor. <laughs>
Ben de ne yapayım arkadaşlar? Kendi kendime maske yapıyorum öyle. Aynada poz verip atıyorum. <laughs> Öyle işte, ben de öyle şeyler yapıyorum. <laughs> Nasıl ya? Çok garip geliyor şu an. Kaşa yanlışlıkla yani yanlışlıkla güzel atmışım bu arada.
Bilerekten yapmışsın gibi duruyor ama.
Evet bu arada.
Yani kötü, biraz yaklaş bir bakayım. Bence de.
Güzel mi?
Güzel güzel kötü değil.
Teşekkür ederim hanımefendi.
Kimin konseri Hande Yener'e gidecekmişiz.
Hande Yener'e gidecekmişiz arkadaşlar. Damla Nur Eroğlu ile beraber konser. Ee, şey ne diyorsunuz ya?
Ne diyorlar ya?
Ne diyorlar?
Ne diyorsunuz arkadaşlar ya? Allah Allah.
Bana çok farklı bir şey yazıyorsunuz. Furkan'a çok farklı. Şu anda bana yazılanı sana yazmadıklarına o kadar eminim ki.
Ne diyorlar söylesene o zaman.
Bana diyorlar ki buluşma istiyoruz.
Ne buluşması?
Birisiyle.
Sana.
Hı?
Sana mı diyorlar?
Bana diyorlar.
Kimle?
Şey ya. Diyor ki kurtaranla buluşma istiyoruz. Bekliyoruz yani diyorlar.
Hmm. Ben de şey birisiyle sandım.
Ha yok.
Hmm. Okey.
Arkadaşlar yani.
Okey o zaman.
<laughs> Furkan sen de hep öyle anla ya.
Ne bileyim öyle biliyorsun ki. Giz- gizliyorsun ya bir de söylemiyorsun. Dedim Allah Allah kimle acaba? Gene dedim öyle başlayan bir isim mi dönecek sonra dedim. Dönmesin dönmesin bence de.
Chat yazmaz zaten.
Yazamaz. Abin anlattı mı bu arada sana? Anlatmıştır artık.
Neye? Neye?
Muhabbeti. Gene anlatmadım ya.
Yok bu arada. Abim yerine sen anlat ya. Abim bana söylemiyor.
Ben de sürekli ondan anlatacağını bekliyorum sana.
Abim bana söylemiyor.
Ulan Ahmet.
Muhabbeti.
Ahmet gizemli tutuyor. Yenmişim.
Yenmişsin.
Yenmişim.
Yenmişim.
Sen de yenilmişsin.
Yenilmişim.
Sen hani Kumralım şarkısıyla TikTok çekiyordun?
Çektim beğenmedim ama ya.
Niye beğenmedin ya?
Işık falan çok kötüydü. Orası bir de çok kalabalıktı ya. Orada çektim.
Beğenmeme lüksün yok bence. Her türlü beğenmelisin.
Beğenmedim.
Nasıl beğenmedik arkadaşlar ya? Arkadaşlar haklarını da söyleyeceğim aç diye. Part üçü çekmişler gördün mü?
Part dördü bekliyorum.